Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Finans7.com olarak bu videomuzda ücretli öğretmenlere kadro ve TYP personellerine TYP toplum yararına çalışma programı kapsamında çalışan işçilere kadro konusunda AK Parti'den gelen son dakika açıklamasına yer vereceğiz. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda söz alan AK Parti Ankara Milletvekili Orhan Yeğin, sözleşmelilere kadro ile ilgili birçok mağduriyetin giderildiğini söyledi. Kamuda asli istihdam türü kadrolu personel ve daimi işçiler olarak ikiye indirmiş olacağız diyor. Daha önce 4C geçici personel statüsünde kaldırmış ve o statüdekileri 4B sözleşmeli statüye almıştık dedi Orhan Yeğin. Açıklamasının devamı aynen şu şekilde. Evet, doğru, denildiği gibi birçok kurumda farklı farklı istihdam modelleri uygulanıyor. Doğru, ancak atacağımız bu son adımla asli sözleşmeli statüde istihdam edilenler dışında geriye genellikle geçici ve teknik hususlarda kurumların ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik istihdam edilenler kalıyor. Şimdi takdir edilmelidir ki kurumun süreli projeler kapsamında çalıştırdığı, örneğin AB projeleri, Dünya Bankası projeleri, farklı projeler kapsamında istihdam edilenler gibi veya hizmetin aksamaması için asli personel ataması yapılana kadar ücret karşılığı bir personel görevlendirdiğini, örneğin vekiller gibi, ücretliler gibi ya da sosyal istihdam politikasının yürütüldüğü İşkur toplum yararına program gibi dedi. Yayın bu açıklamasında bu personellerin kadro düzenlemesi dışında olduğunu söyledi. Yani ücretliler, yani ücretli öğretmenler, TYP işçileri gibi. Bu konuda bir çalışma olmadığını söyledi. Tabii önümüzdeki günlerde bir çalışma olur mu, seçim sürecinde bununla alakalı bir düzenleme olur mu bilinmez. Ancak şimdilik bir çalışma olmadığı belirtildi. Siz de kadro beklediğiniz kurumu aşağıdaki yorum kısmından yazarak diğer adaylarla, diğer vatandaşlarla bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızı takip ederek ve finans7.com mobil uygulamasını indirerek TYP personel kadro, ücretli personellere kadro konusundan bildirimle haberdar olabilirsiniz arkadaşlar.